Merhaba arkadaşlar, bugün PES iki bin on dörtte çift joystick sorununun çözümünü göstereceğim. İlk önce PES iki bin on dördün dosya konumunu açıyoruz. Burada settings diye bir şey var. Bunu açıyoruz. Buradan şimdi ilk önce böyle bir şey, böyle bir sekme geliyor. Buradan kontrol cihazının kısaltmasını, şunları boş yapayım da ben ayarlamıştım. Heh. Böyle bir ekran çıkıyor şimdi. Buradan kontrol cihazının kısaltmasına geliyorsunuz. Kontrol cihazı bir deyip ilk joystick'i seçiyorsunuz. Ondan sonra kontrol cihazı iki deyip ikinci joystick'i seçiyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra OK deyip çıkıyorsunuz. Aa, çıktıktan sonra oyunda maç, gösteri maçı, istediğiniz şey, Şampiyonlar Ligi falan. Oradan seçiyorsunuz. Aa, maça başlarken iki tane joystick görünüyor. Normalde PES iki bin on birde, PES iki bin on ikide falan şöyle yapınca, böyle yapınca, ha, buradan kontrol cihazı iki diyordun. Kontrol cihazı iki diyordun. Buradan bu, yani ikinci joystick'i seçiyordun, oluyordu. Ama PES iki bin on dörtte böyle yapınca bir klavye bir joystick oluyor. O yüzden kontrol cihazı bir deyip generic U S B joystick'imizi seçiyoruz. İlk joystick'e. Böyle yapınca oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.